Efendim bir kez daha merhabalar. Vallahi bu yeni çekim mekanını buldum. İyi oldu. Hem böyle güzel bir e, hava alıyorum, nefes alıyorum. Hem de dekor güzel, değil mi? Şahane. Efendim, aslında bu aralar ormanlar da pek güvenli değil. Neden diyecek olursanız, yani acı acı gülümsediğime bakmayın. İçim kan ağlıyor. Her gün neredeyse gün aşırı ormanlardan bir kadın cesedi çıkıyor. Yani bazıları galiba kadın çiçektir lafını başka yerlerinden anlamış. Zannediyorlar ki kadını gömdüğün zaman, ektiğin zaman yerine yenisi çıkacak. Maalesef ormanlardan ceset fışkırıyor. Asıyorlar, kesiyorlar, yakıyorlar, varile tıkıyorlar, gömüyorlar. Efendim, Müge Anlı'dan bahsedeceğim yine. Şu anda televizyon dünyası ile ilgilenen benim gibi biri için gerçekten de üzerinde konuşulacak neredeyse tek kişi. Dün iki bin beş yüzüncü programını yaptı. on üçüncü sezonu. iki bin beş yüz program dile kolay. Televizyon çok kaygan bir zemin, televizyon sektörü. Bu kadar kaygan bir zeminde, bu kadar sahtekarlıkların, komploların, ayak kaydırma operasyonlarının olduğu bir sektörde bir programı iki bin beş yüzüncüsüne vardırmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Peki bu iki bin beş yüz programda on üç yıl boyunca Müge Anlı ne yaptı? Elimde uzun bir liste var. Efendim, üç bin yirmi dört kayıp buldu. sekiz yüz seksen sekiz aileyi kavuşturdu birbirine. yüz elli altı cinayeti aydınlattı. Bakın yüz elli altı cinayet. yüz elli altı ne? Jandarma imdat. İroni var. <laughs> altmış bin sevgi izi dövme yaptırdı. Onun sayesinde yaşlılar, Alzheimer hastaları, kaybolma riski yüksek olan yaşlılar ve çocuklara altmış bin sevgi izi dövmesi yapıldı. on sekiz bin beş yüz tekerlekli sandalye dağıttı Müge Anlı ve ekibi bağışlarla, e, köprü olarak. iki bin iki yüz kırk akülü tekerlekli sandalyeyi ihtiyaç sahibi engellilere ulaştırdı. on beş bin yetmiş dört kırtasiye malzemesini üç yüz iki okula gönderdi. Tırlar dolusu.
Kendi programda giydiği dokuz yüz kıyafetini izleyenlerine gönderdi, bağışladı. İkisi sabit, kocaman, onu mobil yani tekerlekli, toplam on iki aşevi yaptı. İzleyicilerden gelen bağışları toplayarak, düşünebiliyor musunuz? on iki aşevi. Biliyorsunuz Bangladeş'te bütün çevreyi etkileyen bir deprem ve tsunami faciası yaşanmıştı. Onun akabininde Müge Anlı ve dostları duruma el koydular. Müslümanların çoğunlukta olduğu Arakan'da dört yüz doksan iki konutluk, düşünebiliyor musun? dört yüz doksan iki konutluk adeta bir kasaba Müge Anlı ve Dostları Mahallesi kurdu. Müthiş. Dünya çapında. Bunlar icraatlarından bazıları. Okuma yazma seferberliğinde bir milyon iki yüz elli bin kişiye okuma yazma öğrettiğinden de hani bahsedeyim bu arada. Bunlar hani hatırladıklarım, listesini çıkartabildiklerim. Daha neler neler var. Efendim çocuklar için e, ilçelerde e, etüt sınıfları, daha neler neler. Aklıma gelecek bir sürü şey vardır. Şimdi bu video bittikten sonra da hatırlarım. Tüh şunu da söyleseydim derim. Evet. Gelin görün ki meyve veren ağaç olmak bizim memlekette bir suçtur. Herkes elinde taşla bekler. Müge'yi de son zamanlarda eleştirenler var, diline dolayanlar var. Efendim televizyondan yargı mı dağıtılırmış, adalet yok muymuş bu ülkede falanmış filanmış, kiminin peşine düşermiş, kiminle işte e, sırtını döner. Yani ipe sapa gelmez eleştiriler. Efendim Aleyna olayını biliyorsunuz, Aleyna Çakır olayını. Daha sonra e, Ümitcan, yani şüphelilerden e, biri, tabii bize göre, programa göre, halka göre şüpheli. E, adli makamlar onu hala şüpheli olarak görmüyorlar. Onca iddiaya, onca efendim tanık ifadesine ve daha önceki icraatlarına rağmen hala tutuklanmadı, serbest dolaşıyor. Onun annesi de bir ormanda ölü bulunmuştu biliyorsunuz, Gülay Hanım, Gülay Uygun. Meseleyi araştırdı günlerce. Bir sürü genç kız ifade verdi. Tanıyanlar, cesedin e, bulunduğu parkın, ormanın etrafındaki görgü tanıkları. Kadının biri dedi ki ya iki kişi bunu arabaya bindiriyorlardı. Konuşmayacaksın, konuşmayacaksın, konuşmayacaksın diye diye kadını arabaya bindirdiler. Ben gördüm dedi.
Aleyna'nın komşusu ses kayıtları dinletti bize programda. Bakın dedi, bu adam, yani Ümitcan'dan bahsediyor, bu kızı sürekli işte efendim dövüyordu, tehdit ediyordu. Bakın bu da ses kayıtları dedi. Babasının, annesinin perişan olmasına yol açan o ses kayıtlarını, o acı çığlıkları dinletti. Buna rağmen, buna rağmen efendim e, adli süreç yavaş işliyor. Keşke adli mekanizmada Müge Anlı ve ekibi kadar hızlı hareket edebilse, hassas davranabilse, bunu söylemek zorundayım. Çünkü geçenlerde ailenin avukatı, yani ölen Aleyna'nın avukatı dedi ki bu dosyalar birleştirilmek zorunda. Yani Aleyna olayı, Ümit e, Can ve annesi Gülay Hanım'ın ölümü, e, üçü bir arada mütalaa edilmeli ortak, ama ayrı ayrı sürdürülüyor bu davalar. O kadar delile ve ifadeye, tanık ifadesine rağmen. Yani bak şuna bakar mısınız? Parkta kadını gördüm, iki kişi beyaz bir arabaya bindiriyordu. Kadın e, işte efendim kadına e, şey diyorlardı, konuşmayacaksın. Bu kadının bile henüz resmi ifadesi alınmadı. Avukatları konuştu. Umur Yıldırım, Aleyna'nın. Dedi ki yani hala olayın üzerinden üç buçuk ay geçmesine rağmen Aleyna'nın tırnak arasında bulunan D N A örneklerinin sonucu gelmedi. Hala deliller toplanmadı. Ya bu Müge Anlı daha ne yapsın? Bilgileri, belgeleri, tanık ifadelerini, kendisine gelen ihbarları anında paylaşıyor. Hem ekrandan hem e, adli mercilerle. Ama ne yazık ki pek çok olayda olduğu gibi adalet geç tecelli edecek. Hani söylemeyeyim diyorum ama Müge Anlı'ya bıraksalar üç günde çözecek olayı ya. Tabii ki adalete inancımız var. Tabii ki kolluk kuvvetlerinin çalışmalarına hani e, sekte vurmak gibi bir amacımız yok. Allah hepsinden razı olsun. Çalışıyorlar, çabalıyorlar ama bazı olaylar var ki topluma mal oldu. Artık genç kızların rahat rahat sokakta yürüyebilmelerine engel bir durum var. Toplumsal bir problem var. Öne alınmalı, öncelik tanınmalı. Kamuoyunda infial yarattı bu olay. Müge Anlı daha ne yapsın?
Bir küçücük cinayet olayından ya da işte intihar olayından yola çıkıp arkadaki, perde arkasındaki genç kızları fuhuşa sürükleyen bir e, örgüt e, örgütün çalışmasından söz etti. Böyle bir olayı ortaya koydu. Ya bu, bu acil e, araştırılmayacak, kovuşturulmayacak da ne araştırılacak söyler misiniz? Müge Anlı'nın yanındayım, arkasındayım sonuna kadar. Bu insan, bu, bu ülkede başarılı, açık sözlü, doğru fikirli, cesur kadınları el üstünde tutmamız lazım, korumamız, kollamamız lazım. Yedirmeyeceğiz kimseye, kimse heveslenmesin. Yedirmeyeceğiz derken geçen haftaya damga vuran bir olay daha vardı. Ondan da bahsedeyim. Efendim Ankara Keçiören'de Araştırma Hastanesi'nde işte yakınları e, vefat eden insanlar diyeyim tırnak içinde ameliyathaneyi basmak istediler. Hemşireler, doktorlar kapının arkasında barikat kurdular. Nelerle? Sedyelerle. Görüntü içler acısıydı gerçekten. Yaraladı hepimizi. Yani sağlık çalışanları yirmi dört saat aralıksız çalışırken, çabalarken, çoluk çocuklarının yüzüne hasretken pek çoğu, pek çoğu hayatını kaybederken onları bu durumda görmek hepimizin içini acıttı. Üzerine çok şey yazılır, söylenir de. Şimdi iki tane fotoğraf paylaşacağım sizle. Bir tanesi bizim hemşire ve doktorların Keçiören hastanedeki görüntüsü. Diğeri de Brezilya'da bir evsiz adam hastaneye gidince onu kapıda uslu uslu bekleyen, patilerini içeriye bile atmaktan imtina eden sokak köpekleri. İki fotoğraf arasındaki yedi farkı bulun. Eskiden öyle, öyle yarışmalar vardı biliyor musunuz gazetelerde? İki fotoğraf arasındaki yedi farkı bulun. Başka söze gerek var mı? Belki bir hatırlatmaya gerek vardır. Ne demişti Atatürk son günlerinde? Beni Türk doktorlarına emanet edin. İyi de biz doktorlarımızı kime emanet edeceğiz? Bu da son söz olsun bugünlük. Görüşmek üzere, hoşça kalın.